Mert, dedesinin evinin arka bahçesinde oynarken topunun çalıların arasına yuvarlandığını fark etti. Topunu almak için eğildiğinde yerde paslı eski bir anahtar buldu. Anahtarı eline aldığında avucunda hafifçe soğuk bir his bıraktı. Bahçenin ucunda uzun zamandır açılmayan, demirden yapılmış eski bir kapı vardı. Kapının üzerinde örümcek ağları, yosunlar ve zamanın derin izleri vardı. Mert merakla anahtarı kilide yerleştirdi. Anahtar hafif bir tıkırtıyla yerine oturdu. Kapı ağır bir gıcırtıyla yavaşça aralandı. İçeride güneş ışığının altın gibi parladığı, rengarenk çiçeklerle dolu gizli bir bahçe vardı. Ortada eski, yosun tutmuş bir taş bank ve üzerinde dedesinin çocukken yaptığı oyma bir kutu duruyordu. Mert kutuyu dikkatle açınca içinden eski aile fotoğrafları ve bir not çıktı: "Her anahtar bir hatıraya açılır." Mert anahtarın sadece bir kapıyı değil, geçmişin güzel anılarını da açtığını anladı. O günden sonra bahçede her gün yeni bir hikaye keşfetmeye başladı. Her fotoğraf, her not dedesinin çocukluğuna açılan küçük bir pencereydi. Böylece Mert sadece gizli bahçeyi değil, ailesinin geçmişini de keşfetmiş oldu.